Üniversitemizin iki bin on üç iki bin on dört akademik yılı mezuniyet altıncı kuruluş yıl dönümü. Şimdi müzik eşliğinde belirttiğim sıraya göre mezun olacak öğrencilerimizi Gıda Sağlık Yönetimi
Öncelikle Gümüşhane Üniversitesi'ni, Gümüşhane Üniversitesi Hemşirelik Bölümünü üniversite ve okul birincisi olarak bitirmekten ve sizlere bu şekilde hitap etmekten mutluluk ve gurur duyduğumu belirtmek isterim.
Bugün hem üniversitemiz hem de mezunlarımız için hedeflerimize ulaştığımız, çalışmalarımızın meyvelerini aldığımız mutlu bir gündür. Zira üniversitemizin hedefi iyi bir eğitimle öğrencilerimizi mezun ederek ülkemizin hizmetine sunmak iken duruyoruz. iki bin on üç iki bin on dört öğretim dönemindeki toplam öğrenci
altı yıllık kısa bir süre içerisinde üniversitemizi gerçekten Türkiye çapında bir üniversite haline getirmiş, gerek öğretim kalitesi yönüyle gerekse öğrenci sayısı yönüyle geliştirmiş, bu yönde fedakarca çalışmalar yapmışlardır. Gümüşhane Üniversitesi'nin mezunu olarak, aynı zamanda da Gümüşhane'yi temsil eden birer fert olarak branşlarınızda, mesleklerinizde başarılı olun. Güncel gelişmeleri iyi takip edin. Her biriniz mesleğinizde otorite olun.
Önce bir yemin edelim mi? Önce bir yemin edelim.
Onurunu koruyacağıma, yükseltmeye ve yüceltmeye çalışacağıma.
İki, bir.